DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan selamlar ve merhabalar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yaman ve bugün sizlerle beraber 14 Ekim Pazartesi günündeyiz. Yani yeni bir haftaya beraber başlamış bulunuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz hafta içerisinde ABD tarafında enflasyon yani tüketici fiyat endeksi beklentileri söz konusuydu. Tüketici fiyat endeksinde piyasanın beklentisi 2,5'ten 2,3'e düşmesi yönündeydi. Ancak beklentilerin üzerinde geldi verimiz ve 2,4 olarak açıklandı. Aslında tam ortada bir seviye olarak açıklandığını söyleyebiliriz. Genel piyasa tarafında da zaten baktığımızda aslında risk iştahının oldukça fazla düştüğünü, bunun yanı sıra yatırımcılar tarafında da yine kripto paralar özellikle Bitcoin tarafıyla alakalı fiyatlamaları biraz daha çekimser kaldıklarını görmüştük. Bu fiyatlamalar, bu seviyeler yatırımcılar için yani kurumsal yatırımcılar için bir aslında alım fırsatı oldu da diyebiliriz bir noktada. Çünkü kurumsalların alım satım raporları bu hafta içerisinde yani bugün içerisinde açıklanmış oldu. Kurumsallar tarafı 409 milyon dolarlık girişler gerçekleştirdi. Aslında bu girişlerin asıl sebeplerinden birer tanesi de şuydu. Önümüzdeki ay içerisinde ABD tarafında, Amerika tarafında bir seçim olacak ve 4 senede bir onlarda da seçim oluyor bildiğiniz üzere. Bu seçim sürecinde aslında Kamala Harris ve Donald Trump tarafının en güçlü iki aday olduğunu hepimiz biliyoruz. Hepimiz buradan bile duyuyoruz biz sonuçta onları. İki tarafta da aslında en çok baskın olan önceki başkan Donald Trump'tı. Şu anki aday tabii ki Donald Trump'tı. Donald Trump kripto paralarla alakalı birçok söylemde bulundu, birçok vaatte bulundu. Kripto para yatırımcılarının, en azından ABD vatandaşı olan kripto para yatırımcılarını heyecanlandırdı diyebiliriz bu söylemler. Bu söylemler Joe Biden adaylıktan çekildikten sonra da aslında oklar Kamala Harris'e döndükten sonra da o taraftan da beklenilmeye başladı. Ve Kamala Harris de aslında bekleneni karşıladı, beklentiyi verdi daha doğrusu diyebiliriz arkadaşlar. Kamala Harris tarafı da aslında kripto paralarla alakalı güzel ve pozitif söylemlerde bulunmuş oldu. Üzerine bu da yetmedi. Donald Trump kripto paralarla aslında bir hizmet alan, kripto para ödeyerek hizmet alan ilk başkan oldu arkadaşlar. ABD'nin tabii ki ilk başkanı oldu. Bir hamburger yediğini biliyoruz. Bir Bitcoin'le ödeme kabul eden bir restorandan New York'ta.
Ardından bu hamburgerin karşılığında da Bitcoin'le ödeme yaptığını da biliyoruz arkadaşlar. Yani aslında o taraftakileri de yanlarına çekmeye çalışıyorlar bir noktada. Tabii ki de bu politikanın en temel kurallarından bir tanesidir. Her kesime farklı oynamak. Onun yanı sıra dediğim gibi Kasım ayı içerisinde aslında ABD tarafında bir seçim söz konusu. Seçim nasıl gidecek, nasıl kızışacak? Aslında kızışmaya da başladı bir noktada ki en başından beri de durum böyleydi. Bir aydan kısa bir süre kaldı yanlış hatırlamıyorsam 20'sinden sonraydı, daha doğrusu Kasım'ın 20'sinden sonraydı diye hatırlıyorum ama net tarihle alakalı şu anda net bir şekilde size bir bilgi paylaşamıyorum maalesef. Söylemiş olduğum gibi bir seçim süreci var. Bir ay kadar bir zaman dilimi var ve bu zaman dilimi içerisinde de aslında yatırımcıların da Bitcoin'i politikleştirmesinden de aslında Bitcoin'in faydalandığını gözlemliyoruz. Çünkü şu an içerisinde Bitcoin'in herhangi bir olayı yok. Senenin başında Bitcoin'le alakalı bizim evet tabii ki de beklentilerimiz söz konusuydu. Çok önemli iki beklenti vardı. Birisi ETF'lerdi, birisi de halving dediğimiz yarılanma olayıydı arkadaşlar. İkisi de başarılı ve sorunsuz bir şekilde gerçekleşti. Biz bu fiyatlamayı yaptık zaten 73 bin dolarla all time high, yani tüm zamanların en yüksek seviyesiyle birlikte gerçekleştirdik. Ama sonrasında tabii ki de Bitcoin'in aslında ne kadar merkeziyetsiz bir durumda olmuş olsa da merkeziyetsiz bir şekilde aslında çıkarılma amacının olması da onu bu durumlardan aslında sıyrıştıramadı diyebiliriz arkadaşlar. Genel itibariyle piyasaya Bitcoin özellikle bu hafta içerisinde bir miktar daha pozitif başladığını görüyoruz. Seçime doğru biraz daha işler kızışacak mı bakalım. Bu hafta içerisinde ABD tarafında aslında çok büyük bir veri beklemiyoruz. Kasım ayı içerisinde Amerika'da yine bizim bekleyeceğimiz bir faiz kararı var arkadaşlar. Hem seçim var hem de faiz kararı var. Bakalım Kasım ayı bizim için özellikle kripto para tarafı için nasıl geçecek? Bunları hep birlikte merak ediyoruz arkadaşlar. Çok uzatmadan aslında dilerseniz yayınımıza başlayalım. Çünkü haber gelişmelerinin de olduğu bir haftaya başladık. Bakalım neler yaşayacağız, neler olacak bu hafta içerisinde hep beraber göreceğiz. Şimdi öncelikle tekrardan ekonomik takvim tarafından başlamak istiyorum. Zaten pazartesi bir şey yok. Salı, özür dilerim, çarşamba gününe de baktığımızda İngiltere tarafında yine tüfe verisi söz konusu arkadaşlar. 2'nin altına bir düşmesi yönünde bir beklentimiz söz konusu. Perşembe günü verilerin çok olduğu bir gün arkadaşlar. Nedir bu veriler diye soracak olursanız öncelikle Avrupa bölgesinde tüketici fiyat endeksi yani enflasyon verisine odaklanacağız. Enflasyon verisi hali hazırda %2,2 oranındayken 1,8 yani 2'nin aşağısına düşmesi bekleniyor. Bakalım onlarda da beklentiyi karşılayacak mı yoksa beklentinin üzerinde bir veri mi alacağız?
Euro dolar paritesi için de önemli bir unsur arkadaşlar. Önemli bir veri olduğunu da söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra ülkemizde de aslında saat 14.00'da faiz kararı var ve faiz kararında yine beklentiler sabit kalması yönünde. Bunun yanı sıra zaten piyasa genelinde, yani Twitter'da, X'te daha doğrusu konuşulan bir konu var. 100.000 TL'nin üzerinde kredi kartı limiti olanlardan Savunma Bakanlığı için aylık sanırım ya da yıllık mı çok bir fikre sahip değilim. Bununla alakalı 750 TL işte vergi kesilmesiyle alakalı bir konu var. Bu şu anda bir yasa tasarısı olarak aslında bir öneri aslında, daha doğrusu yasa tasarısı değil bu bir noktada. Çok hukuk kurallarına, hukuk terimlerine hakim değilim. Bununla alakalı bir süreç söz konusu ama henüz kabul olmuş değil. Bakalım nasıl gidecek bu süreç. Her neyse %50 oranında faizin sabit kalması yönünde bir beklenti söz konusu yurt içinde arkadaşlar. Bunun yanı sıra yine Avrupa bölgesinde saat 15.15'te de orada da faiz toplantısı söz konusu, faiz oranı açıklanacak arkadaşlar ve faiz oranının 3,40'a düşmesi bekleniyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra da yine Perşembe günü 15.30'da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. 241 bine düşmesi yönünde bir beklenti söz konusu. Ve nihayetinde 15.45'te de Avrupa Merkez Bankası'nın basın açıklaması var arkadaşlar. Ekonomik takvimimiz bu şekilde. Bakalım gelecek haftada şu anlık. Evet, çok önemli bir şey yok. Şimdi dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi neredeyse 103 sınırına ulaşmış arkadaşlar. Bakalım yükselmeye devam edecek mi bu hafta içerisinde? Borsa tarafına bakalım. Borsa İstanbul tarafı 9.000'in üzerine çıkmıştı arkadaşlar. Yeni haftayla beraber 1,5 oranında düşüşle birlikte 8.740 oranına geri çekilmiş durumda. Geçtiğimiz cuma günü ABD endeksleri ise piyasayı pozitif kapattılar diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bir de emtialara bakalım. Emtialar tarafında ons altın tarafı 2654 dolar seviyesinde arkadaşlar. Gümüş tarafı ise 31,40 bandında. Evet, nihayet olarak kripto paralara geçebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Haber gelişmelerinden sonra da yine bildiğiniz üzere teknik analize geçiyor olacağız. Bakalım Bitcoin ve Ethereum ve diğer altcoin'ler haftayı nasıl sonlandırdı. Öncelikle baktığımızda Total Market Cap'te bu aslında güçlü girişi, kurumsallar tarafından gelen güçlü alımların da etkisiyle birlikte yine hem korku ve açgözlülük endeksimizde yükselme söz konusu, neredeyse 10 puanlık, hem de Total Market Cap'imizde gerçekten güzel girişlerin olduğunu, para akışının olduğunu gözlemliyoruz. Total Market Cap'e baktığımızda 2,25 trilyon dolar bandında bir market hacmimiz söz konusu ve günlük bazda %3'ün üzerinde bir giriş yaşanıyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra Bitcoin dominansı 56,9 seviyesine, Bitcoin dominansında bir miktar yükselme yaşanıyor. Ethereum dominansı ise 13,6 seviyesinde arkadaşlar.
Şimdi bakalım nasıl fiyatlanıyoruz. Hemen bakıyorum. Bitcoin 64.893 dolar seviyesinde seyrediyor. Ethereum tarafı 2537 dolar seviyelerinde seyrediyor. Tether tarafını zaten <laughs> biliyoruz, onu söylemeye gerek yok. Solana tarafı 152.79 seviyesinde. Ripple tarafında yine günlük bazda yine bir miktar yükselişler yaşanıyor 0.53 bandı ile beraber. Bunun yanı sıra Toncoin tarafına bakalım. 5 dolarda biraz çakılı kalmış gibi bir hali var. Bu zaten en sonki olayların da neticesinde çok büyük bir hareket gösteremedi. Cardano tarafı 0.35 seviyesinde, Avalanche tarafında ise 29-28 seviyeleri fiyatlanıyor diyebiliriz arkadaşlar. Sui tarafında güzel bir yükseliş var. Aptos tarafında güzel bir yükseliş var diyebiliriz. Evet, Bitcoin'de yükselişlerin gerçekleştiğini görüyoruz. Günlük bazda da yüzde neredeyse 4'e yaklaşan bir yükseliş söz konusu ama altcoin'lerde de güzel bir hareketlilik yaşanıyor diyebiliriz. Evet, kurumsalların alım satım raporu dedik. 407 milyon dolarlık bir giriş gerçekleşti geçtiğimiz hafta içerisinde. Bu da söylediğim gibi aslında ABD seçimlerinin yaklaşmasının da etkisi olabilir bir noktada. Bitcoin'e toplamda 419 milyon dolarlık girişler gerçekleşti. Bu da aslında bu süreç içerisinde Bitcoin'i daha da popüler bir hale getirdi. Çünkü ABD başkan adaylarının zaten hep Bitcoin üzerinden genellikle ilerlediğini görüyoruz. ETF'ler tarafı ise Bitcoin'in bu fiyatlarındaki son artışın da ardından aslında bu yıl toplam 34 milyon dolar tutarındaki en yüksek giriş gerçekleştirdiği haftalardan bir tanesini yaşadı. Şimdi evet, Donald Trump dedik. Anketlere baktığımızda öncelikle bu işte ikisinin bir araya geldiği karşılıklı aslında vaatlerini söyledikleri bir TV programına katıldılar. Katıldıktan sonra Kamala Harris öne geçti. Şimdi tekrardan Donald Trump'ın önde olduğunu biliyoruz seçim anketlerinde. Anketlerde aslında söylediğim gibi bir miktar geride kalan Kamala Harris şimdi tekrardan kripto parayla alakalı hamleler yapmış. Yani en azından bu söylemleri yerine getirmiş arkadaşlar. Kolay krediden emlak ödeme desteklerine ve kripto paralara kadar birçok vaatte bulunacağı ve bununla alakalı hedeflerinin olduğu söyleniyor ve kripto parada regülasyon sözü vermiş. Bakalım nasıl olacak bu işler. Vitalik Buterin'den 1,6 milyon dolarlık meme coin satışı, yani karlılıktan sonra bence elden çıkarmayı düşündü ve farklı kripto paralara yönelecek gibi duruyor bu olay. Böyle açıklanabilir gibi geldi bana. Avalanche Terra'ya sattığı 2 milyon dolar AVAX'ı geri alıyor haberi söz konusu. 2022 yılında Avalanche'ın Terra'ya o zamanlar 100 milyon dolar değerinde 1.97 milyon dolarlık bir AVAX satmıştı. Şimdi hepsini ise 45,5 milyon dolara geri aldığı söyleniyor arkadaşlar. Bu haberi de sizlerle paylaşmak istedim. Son olarak zaten ABD'nin enflasyon verisi, bunun yanı sıra faiz oranı vesaire seçim süreciyle alakalı zaten aslında kısa bir değerlendirme sizlere yayının başlarında gerçekleştirmiştim. Şimdi kripto paralardaki son fiyatlamalar dedik. Kripto paralara baktığımızda öncelikle 10 Ekim tarihinde Bitcoin'in 58.946 dolar seviyesinde geri çekildiğini biliyoruz ve geçtiğimiz haftada yapmış olduğumuz yayında da aslında bizim için 59.000'in aşağısına düşmemek çok önemli demiştik. 59.000 çok önemli bir destek noktası demiştik sizlere. 59.000 seviyesinin aşağısına düşerse zaten kademeli bir şekilde öncelikle 58.000 dolar ve sonrasında aslında bizim bekleyeceğimiz 55.000 dolar ki bu seviyeler çoğu balina ve kurumsal tarafı için alım fırsatı anlamına geliyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Yukarı yönlü hareketlerde ise Bitcoin tarafının aslında 64.800'lerin üzerinde biraz daha kalıcılık sağlaması önemli. Sağladıktan sonraki sürecimiz 66.000 dolar seviyeleri olacaktır ve nihayetinde aslında bizim beklentilerimiz daha doğrusu 67'lerin üzerine oturması ve 70'leri tekrardan görebilmesi. Çünkü bir süredir bu 70.000 dolar seviyelerini gözlemleyemiyoruz maalesef ki Bitcoin tarafında. Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafında da aslında 10 Ekim'e tekrar gidelim. Ethereum'da da 10 Ekim tarihinde 2330 dolar seviyeleri gözlemlendi. 2300'ler bizim için önemli bir destek noktası olarak çalışmaya devam ediyor ve 2200'ler de aslında çok önemli yine destek noktası olarak çalışıyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra da çok özür dilerim. Bunun yanı sıra da yukarı yönlü hareketlerde evet şu an 2500 dolar seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlıyor ama 2500 doları yine korunması da çok önemli olacaktır. Çünkü 2500 dolar aslında bir psikolojik destek noktası bir noktadan. Sonrasında 2600 ve 2700 dolar seviyeleri aslında gözlemlenebilir Bitcoin, özür dilerim Ethereum tarafında. Ripple tarafı oldukça hacimsiz ilerliyor arkadaşlar. Ripple tarafının ne kadar dar bir bant aralığında sıkıştığını gözlemleyebiliyoruz Ekim'in başından itibaren. Şu anda 0.53'lerin üzerinde fiyatlanıyor. Sonraki seviyemiz 55 olacaktır. Ve nihayetinde aslında 57 ve 59 seviyeleri önemli olacaktır ve 60 seviyeleri de. Bu tam tersi bir noktada 53'lerin kaybedilmesi 50 ve 48'leri tekrardan bize geri getirebilir arkadaşlar. Son olarak bir de Pax Gold'a bakalım. Pax Gold tarafı da 2669 dolar seviyelerinde seyrediyor. 2675'lerin yukarı yönlü aslında geçilmesi, aşılması çok önemli ki bir sonraki 2700'ler bize tekrar gelebilsin Pax Gold tarafından, ama bunun için bir noktada da aslında jeopolitik risklere de ihtiyacı var. Altın böyle şeylerden besleniyor biliyorsunuz ki. Tam tersi bir noktada ise ara bir trendimiz olan, yani bandımız olan Aslında 2650'lerin aşağı yönlü kırılmaması önemli. Kırılırsa zaten 2600'ler ve 2580 civarları bizim için yine tekrardan önemli olacaktır arkadaşlar. Evet, bugünlük de bizden bu kadardı. Herkese çok güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. Bol bereketli bir hafta olsun. Zaten Perşembe günü verilerin çokluk olduğu bir günle yine sizlerle birlikte olacağız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşebilmek ümidiyle. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.